Aşkı kelam ile yazdım, aşk olup açıldı Kur'an'ım. Aşkı insana insan olup yazdım, ben yüreğe ışık tutan yaşamdım. Işığı ışıktan aldım, kelamı insandan aldım. Ben kelama aşk olup akarken yüreklerde ışık olup doğandım. Her günde yeni bir insandı sayfam ve o sayfada ışık olup yaşama doğan. Ben ki can tahtan kelama ışık yakan ve o ışıkta kalem olup yazandır yüreğimde tahtlanan. İş buydu canlar, şimdilik. Aha şimdi.
Ol. Kelam. Ol kelam. İnsanın kelamı. Anda yaratım yapan yoğunluk. Öyle bir yoğunluk ki bütün olan ve bütünün en yüksek hayrı için dürümlenen söz. Etki alanı genişleyen yüceliğin yaratımı, sesle girişi yaşama ve varlık yaratmak. Varlık yaratan, çekimi gerçekleştiren yüksek gücü devreye alan yoğunluk. Ol yoğunluğu. Şüphe barındırmayan, yaratıma sokan, söz, göz ve öz gücü olup yaratan kelam. Ol kelamı. Yaradanlıktan yaratılmışa akan devinim ve yarattırandır ol. Ve bu, ve bu ol kelamı insan olup varılandır. Şimdilik teşekkürler. Şimdi.
Gün bugün gök Kur'an'la açılıyor, insanların yüreğinde altın ışıklarla. Şimdi ve burada. Teşekkür ederim.
İnsan, insan, insan doğurgandır, insan kötülük yapan, insan iyilik yapan, insanda, insanlıkta huzur bulan, insanlıkta kötülüğü bulan, doğur, doğurganlık, güneş, ay ve bugün bir, bir saniye.
Şu an.
Toprağı diri yapan, toprağı işleyen insandır. Yolda yürüyen insandır. Bu kadar. Şimdi ve burada insan. Hep insandır. Teşekkür ediyorum.
Işığa ulaşmak. Işığa, huzura gitmek. Şimdi tamam.
Benim kelimem yaratıcı. Yaratıcı olan sestir. Rahmi Kur'an'da birlik olabilen insanlar sesleştiğinde orada ol kelamını duyarsınız. Ol yaratıcı kelamdır. Yaratıcılık dünyadan devreye alınır. Dünya insanı yaratıcıdır. Yaratıcılığını birliğin gücünü kullanarak ve hak ederek yapar. Yaratım bütünün hayrına olan yaratımdır. İyi ve kötü yaratımı tetikler. Sevgi olmazsa yaratım olmaz. İyi de kötü de yaratıcının kapısında ışık yakar. Ancak sonuç muhakkak pozitiftir. Çünkü yaratım Bisui'nin gücüdür. Barış, sevgi, umut ve imparatorun gücü. Yaratıcı bugün bizden konuşmakta. Biz ses verdikçe sesler sonsuzlukta çarpışmakta ve her çarpışma bir ışık tohumunu e, yaratmakta. Bu ışık tohumları rahimden e, Rabbi geçip Rahman'a doğru gittiğinde orada çarpışmalar oluşturarak cevher, cevherde kayıtlanır. Cevherde kayıtlanan kesin olarak ya, yarındır. İşte yaratıcı yarını yaratandır. Yaratan bir resim yapar. Bu resim bizim hep beraber yaptığımız bir tablodur. Her birimizin her renkten fırça darbeleriyle yaptığımız bir resimdir. İşte hepimiz o resimde yaratıcıyız. Tüm resimler tek bir resim olduğunda, hepimizin sesi tek bir ses olduğunda işte orada ışık kaydı yapılır. Işık kaydı yeni bir yaşamın kaydıdır. Yeni yaşam sayfa sayfa kayıtlanır, yarınlara kaydolur ve bizler burada sesleşerek o kayıtları yaşamsallaştırırız. Yani dünyaya çekeriz. İşte ses. Önce Ati'ye gitti, yarını yarattı ve orada sessizlik vardı. O sesi seslendirdik. O sesi çektik, fizik bedenimizden toprağa indirdik ve topraktan gittik, toprağa geldik ve yeni bir insan olarak, yeni bir dünya olarak yeniden yaratıldık. Şimdilik.
<clears throat> Yaşamdan bahsetmek istiyorum. Karanlıkta yaşam vardı. Renkler onunla koklandı. Yürekler bağlandı ve alkışlandı. Ey gönlüm, bana ışık oldu yaşam. Kelam aşkı hatırlattı. Gözlerim karanlığı. Olsun, olsun ey ışık parçası insan. Biz yaşama yaşam ettik. Yaşam sensin. Yaşam senin ışığın. Bazen kelamın. Belki de karanlığındı insan. Şimdi, aha şimdi.
Sevgiyle, aşkla şelale olduk. Akıyoruz kelamla tam zamanlara. Kelamın ışığıyla atıyoruz adımlarımızı. Aşkın, sevginin, kelamın izi şelalenin akışı gibi iz bırakıyor. Her geçtiğimiz anda aşkla yürüyoruz şimdi de. Aha şimdi. Tüm. Ve ses bugün nefese indi. Nefes ışıkta yaşam olup dillendi. Kök Tanrı, gök Tanrı dilinden yaşama indi. Göklerde kelam ışığı yanardı. Yerin kürzi tohumları kendinden ayrı bir yaşamda kendi olup yaşama akardı. Ve dedik ki, on ilimde on ol ve olduğun ilim tahtında tek olan yaşam ol. Olduk canlar. Doğduk, karanlıktan ışığa tohumduk ve o tohumda kelamı doğuran yaşamın ışığı olduk. On ana bugün bir tek yuvaydı yaşamda ve o yuvada her birimiz ışık olduk. Kelamda hak olan insanla. Ve biz bugün doğumuyduk yaşamın. Biz bugün tohumuyduk kutsal zamanların ve biz bugün kutsal Genesis tohumlamasıydık yaşam tahtında ve o Da insanlaşmaktaydık her bir tahtın cevher olan Kur'an zamanıyla. Biz bugün masayı kurduk toprağa ve ışık olup yürümekteydik yaşama. Ben bugün bağrıma yaşamı çaktım. Ben bugün göğsümde nefer olup yaşama kayıtlandım. Ben bugün her bir elde insan kaydının ışığıydım ve ben bugün yaşamı ışıkla yıkadım. Neslim insanın doğumudur. Doğum bugün imparatorun gücü olup yaşama doğan ışığın oğludur. Ben bugün tanrılık ışığıyla zamanda dillendim ve dillendiğim o zamanda her birimizden yaşama yürüyen insanlığın diliydim. Ben bugün insanlığı kendine çağırdım ve kendimi kendime çağırdım ve ben bugün kendimden kendime varan insanlığın ışığıydım. Beni benden almışlar, yaşama ışık diye katlamışlar. Beni benden alana ben olup bende cevabımdır ki yaşam beni ben olup benden yüreğe indirdi. Yüreği yaşama ışık olup çekebildi. Bugün halatlarımız altın yaşam ışığıdır. Bugün insan yaşam toplumları bugün burada ışık olup parıldamaktadır. Canlar, yeri yük yüreği, yeri göğü kazdı, andığı ışıkta yaşam tek olan nur Kur'an'ıydı. Ve o nurda her bir altın tohum bugün ışık kaydıydı. Bugün yüreğimiz diri bir yaşam sayfası ve bugün her birimiz bu sayfada ışık olup kendini kendine kayıtladı. Bugünkü kim burada çalıştı, o yaşamda çalıştı. Bugünkü kim burada ışık olup yaşamı ışığa aldı, o ki kendinden kendini kendine ışık olup kayıtladı. Bugün burası kalabalıktı. Kapıya her bir insan yaşam sayfası alındı. Kült ışıklar yanıyor bugün burada. Sanat kodlar burada açılmaktaydı. İlham diye indik yaşama ve o ışıkta diri bir ışık kaydı olduk kelamla. Bugün burası ışık ressamlarının yuvasıydı. Bugün burası altın yaşam Şairlerinin kutsal tohumlamasıydı. Bugün her birimiz edebi metinler olup yaşama inen ışıktı. Bugün her birimiz yaşam resminde kükrüyor. Bugün gövdemiz ışık tahdidinde titriyor. Ve bugün sesimiz har be har olmuş yaşamı tatlıyor, kodluyor. Biz bugün sardık kelamı. Öksüz yetim vardı. Açtık yüreğimizi, aldık göğsümüze ışığı ve bugün burada ana baba günüydü canlar. Bugün burası oğul yaşamda kutsal ışığın tohumlamasıydı. Her bir can bugün canavardı. Canda can olan ana ışık olup kayıtlandı. Ve bugün yüreğimiz yaşamdı, yaşamı kendinden kendine çağırdı. Ve yaşam bugün ellendi, ayaklandı, ışıklandı, ışıklandırıldı ve o ışık bugün her birimizden her birimize ışık olup kayıtlandı. Ben yürürüm, yaşam yürür. Yaşam yürür, insan yürür. İnsan yürür, kelam ürür. Ve o kelam ışık olup büyüdüğünde kalem olan insan doğada Kur'an olup görünür. Ve bugün tabiat kodları ışık kodlamasıyla kaleme almaktaydı. Ve o kalem bugün insanı ışık olup yazmaktaydı. Yaprak yaprak yürek olduk yüreklerde. Ve bulut bulut zaman tahtıydık. Yağmur olup düştüğümüz bu tende. Ve tende tin tinde in can, din can ve her bir canda hak olan ve ilmi Kur'an'a kelam olup kayıtlayan ve okuyan ki bugün yüreğinde ışığı kelam olup insan tahtından kazıyan, kazdık kazıldık canlar. Bugün toprak toprak yanan ışıktık ve bugün can olup cana kayıtlandık. Köküm ışık, göğüm altın yaşam ve ben ki altın toplum insan, o insanda bir olup yaşayan can, yarın benden ben doğar ve o ben bende biz olan sayfadan doğar. Dün bugüne ışık olup yanar. Dün acıyan can bugün Kanayan yarasında ışıkla ışığı zamana katar. Ve derim ki canın canımdır can ve kanayan yaran yüreğimde can olup yaşama ışık olup alınır. Ölen öldüğü dirilikten yaşama doğruluyor bugün canlar. Ve bugün yüreği acıyanlara ilaç oldu kelam. Ve bugün göğünde bir başına yüzen altın ışık tohumları siber boyutlardan yaşam tahtına ışık ışık alındı. Bugün burada on milyon ışık yılı ötedeki yaşamlar geçiş yapmaktaydı. Ve bugün Altona ışığı yanıyor burada. Bugün Andromeda burada ışık olup yanmakta. Sirius görünür kelam tahtında. Bütün galaktik kodlamalar ışık ışık açılmakta. Yuvamız ziyaretçilerle aydınlanmakta. Ve misafir bugün ben senin ve kutsal dirilenim. Bugün toprağı kazar kelam ve o kelamda ışık olup yanandır insan. Doğa bugün ışığı kayıtlıyor ve her bir yaşam unsuru bugün uyanışı tohumluyor. Bugün doğada ağaç nefes alıyor canlar. Bilir misiniz? Nefes olan kült yaşam kaydı insanlaştığında, İnsan bugün dünün tahtında bugünü ışık olup yaktığında ve yarın bugüne ışık olup uzandığında diriliyor bedenlerimiz ve o bedendeki biliş sırrıyla dillenmekteyiz. Açıyorum bugün bilgileri, sır olan yaşam her birimizden gizlenmeli dendi ve deriz ki bugün Kur'an kelamı açılmak için yaşam tahdidinde yeni bir sır boyutu ışık olup diriltildi. Ve canlar, her birimiz dilleniyor bugün burada. Yüreğimiz altın saraylarda meşale olup yanmakta. Ve bugün kutsal piramitlere doğdu gün ve o günde otuz altı yaşam sırrıyla göründüm. Ben bugün toprağı okurum, ben bugün yaşamı okurum, yeri okurum, göğü okurum. İnsan sırrında tabiatın ışığıyla okunurum canlar. Beni benden bilen, ben de ben olup bendeki birlikte ışık tahtında Tin neşen işte canlar. Bugün yürüdük ve yolumuz ışık, yordamımız ışık ve o tahta her birimiz açıldık. Bugün bahçenin gülleri ışıktır yaşam, yaşamda ve o yaşam taht olup bugün okunmakta. Der ki ıkra, derim ki yahu ol diyenin tahtında, olan olmuşsa cihanda ve o oluş bugün tohumsa oldu o sayfada. İşte canlar, bu sayfa ki hepimiz yaşam, yarın benden bana bir ben görünür. O bende ışık, cennet yaşam ürünüdür. Yarın benden bana bir ben, hepimizin tohumunda altın yaşam günüdür. Yarın bu sayfada buluşmak var canlar. Ve o buluştuğumuz sayfada yaşam olup oluşmak var canlar. Beni benden bilenlere der ki kelamda diri olan yaşam, seni bende ben olup bende biz olan yaşama ışık olup kayıtlayan canlar. Bugünkü dünden bugün akan, bugüne sır olup kayıtlarken bugünü tüm yaşamlara ışık ışık çağı tam tahtı ve insanlık yaşamın ışık olduğu kelamdı. Ve o kelamda bugün her birimiz tüm cihanı yaşadı. İş buydu canlar, iş buydu. Ve yaptık ya canlar, aha şimdi insandık ve şimdi her birimiz bir olup yaşamı ışıkla kayıtladık. Ölümsüzlük sırrını bilmek için dirilmişler, yaşama inip bizden sır kelam olan yaşamı içmek istemişler. İç yüreğini, ol ki bil, hak et sende sen olan sendeki bizliği. İşte canlar, o bugün kutsal tohum olup dillendi ve bizden bize büyüyen ışık her birimizde diriydi. Yaptık ya canlar, aha şimdi, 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 işte bu, şimdi.